Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle zemin astarı seçimi ve uygulaması hakkında konuşacağız. Zemin astarı, yeni bir zemin kaplaması uygulamadan önce zemin yüzeyini hazırlamak için kullanılan önemli bir üründür. Zemin astarı, farklı bileşimlere ve uygulama yöntemlerine sahip olabilir. En yaygın astar türleri şunlardır. Akrilik astar. Akrilik astarlar, su bazlıdır ve düşük V O C emisyonları ile çevre dostudur. Geniş bir yüzey yelpazesinde kullanılabilirler ve hızlı kuruma süresi sunarlar. Alkid astar. Alkid astarlar, yağ bazlıdır ve daha güçlü bir yapışma sağlar. Daha uzun kuruma süresi vardır ve güçlü bir kokuya sahip olabilirler. Epoksi astar. Epoksi astarlar, yüksek mukavemetli ve dayanıklı bir astar türüdür. Beton, metal ve ahşap gibi çeşitli yüzeylerde kullanılabilirler. Primer astar. Primer astarlar, zemin yüzeyini daha iyi yapışma için hazırlamak amacıyla kullanılır. Genellikle diğer astar türleri ile birlikte kullanılırlar. Zemin yüzeyinin kendi ellerinizle astarlanması oldukça basit bir işlemdir. İşte adım adım bir kılavuz, yüzeyi temizleyin. Zemin yüzeyini toz, kir, yağ ve diğer kalıntılardan temizleyin. Yüzeyi onarın. Çatlaklar, delikler veya diğer kusurlar varsa bunları onarın. Astarı uygulayın. Astarı üreticinin talimatlarına göre uygulayın. Genellikle bir rulo veya fırça kullanılarak uygulanır. Astarı kurumasını bekleyin. Astarın tamamen kurumasını bekleyin. Kuruma süresi astar türüne bağlı olarak değişebilir. Zemin astarı seçerken, zemin yüzeyinin türü, kaplanacak zemin kaplaması ve astarın özelliklerini göz önünde bulundurmanız önemlidir. Doğru astarı seçmek, yeni zemin kaplamanızın uzun ömürlü ve dayanıklı olmasını sağlayacaktır. Umarım bu bilgiler faydalı olmuştur. Herhangi bir sorunuz varsa yorum bölümünde bana bildirin. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle zemin astarı seçimi ve uygulaması hakkında konuşacağız. Zemin astarı, yeni bir zemin döşeme işlemi başlatmadan önce uygulanan önemli bir üründür. Zemin astarı, yeni döşemenizin yüzeye daha iyi yapışmasını sağlayarak daha uzun ömürlü ve dayanıklı bir sonuç elde etmenizi sağlar. İlk olarak, aletlerimizi hazırlamamız gerekiyor. İhtiyacımız olan aletler şunlardır: bir boya kovası, bir boya fırçası, bir rulo, bir boya tepsisi, bir karıştırıcı çubuk, koruyucu eldivenler, koruyucu gözlükler. Aletlerimizi hazırladıktan sonra odamızı temizlememiz gerekiyor. Zemin astarı, temiz ve kuru bir yüzeye uygulanmalıdır.
Bu nedenle, odanın zeminini süpürün, paspaslayın ve tüm toz ve kalıntıları temizleyin. Zemin astarı, genellikle su bazlı veya solvent bazlı olarak iki farklı şekilde bulunur. Su bazlı zemin astarı, solvent bazlı zemin astarına göre daha az kokulu ve daha hızlı kurur. Ancak, solvent bazlı zemin astarı, su bazlı zemin astarından daha güçlü bir yapışma sağlar. Zemin astarı seçerken, döşeyeceğiniz zemin türünü ve yüzeyin durumunu göz önünde bulundurmanız önemlidir. Örneğin, beton zeminler için özel olarak tasarlanmış bir zemin astarı kullanmanız gerekebilir. Zemin astarını uyguladıktan sonra, tamamen kuruması için en az iki saat beklemeniz gerekir. Zemin astarı tamamen kuruduktan sonra, yeni zemin döşemenizi uygulamaya başlayabilirsiniz. Zemin astarı uygulaması, yeni bir zemin döşeme işleminin önemli bir parçasıdır. Zemin astarı, yeni döşemenizin yüzeye daha iyi yapışmasını sağlayarak daha uzun ömürlü ve dayanıklı bir sonuç elde etmenizi sağlar. Zemin astarı seçerken, döşeyeceğiniz zemin türünü ve yüzeyin durumunu göz önünde bulundurmanız önemlidir.